Arkadaşlar, bu çok kısa bir video olacak. Clash Royale'de dükkandan alışveriş yapacağım. Günlük fırsatlardan bir şeyler alacağım. Şöyle minyonlar alalım. Dart Goblin'i. Kraliyet domuzları. Şifacı alamıyoruz. Tamam, şimdi şunları yükseltelim. Elektro ruh yükseltilmesi gerekiyor. Yükselttim. Şöyle şövalyeyi yükselteceğim. Güzel. Başka neyi yükseltebiliyoruz? Şuradan minyon sürüsünü yükseltebiliyoruz. Ondan sonra kraliyet domuzlarını yükseltiyoruz. Başka yükseltebildiğimiz bir şey yok. Görüşürüz arkadaşlar.